E, sahadaki C H P ve M H P direncini, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Bahçeli'nin açıklamalarını, yansımalarını birebir yaşamaktasın. E, lütfen bize e, bunu anlatarak başla. İkincisi, e, Sayın Erdoğan'la e, önceki akşam, e, bir önceki akşam e, bir toplantı yaptınız ve e, merak edeceğimiz kadar uzun sürdü. yedi saati geçti bu toplantı. E, orada akil e, insanlar tecrübesinin e, ilk bir ayının bir hülasası yapıldı zannediyorum.
Evet.
E, evet, seni dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, öncelikle zannediyorum şunu söylemem lazım. E, M H P tabanının da C H P tabanının da e, parti üst düzey yöneticilerinin söylemini, tutumunu tamamen benimsediğini söylemek zor. Yani alanda o insanlarla görüştüğünüz zaman ya da bizim çeşitli etkinliklerimize katılarak ya da işte telefonlarla, değişik kanallarla e, ilettikleri tepkiler, paylaştıkları görüşler, çözüm önerileri e, açısından baktığınız zaman e, bir kere e, yani parti liderlerinin kendi tabanlarını, sesini, nabzını çok da iyi tutamadıklarını, tam tersine yani e, halkın temsilcileri olarak siyaset yapmak yerine kendilerine oy veren seçmeni dönüştürmeye çalıştıklarını e, görüyorsunuz, gözlüyorsunuz. Ve e, bu da aslında tepki görüyor kendi tabanlarında. Çünkü işte e, bir miktar örneğin e, özellikle e, geçmiş dönemde işkence tezgahlarından da geçmiş ülkücüler çeşitli illerde platformlar oluşturarak e, çözüm sürecine destek desteğe yönelik çalışmalar yapıyorlar. Bunu bizlerden de diğer sivil inisiyatiflerinde bağımsız olarak sadece kendileri kendi çevrelerine yönelik yapıyorlar.
Hmm. Yani e, bağımsız ülkücü grupları ya da e, kuruluşları ve dernekleri belki e, bütün bu siyasal, merkezdeki siyasal e, direktiften bağımsız olarak çözüm lehine çalışıyorlar.
Tabii. Evet. Evet. E, C H P tabanında da gene yani zaman zaman kimi C H P yöneticileriyle de yani yerel yöneticileriyle de görüşüyoruz. E, onlarda da gene e, böyle bir kategorik tutum e, takınma yok. Tam tersine e, yani siz görüşlerine başvurduğunuz zaman e, onların da örneğin bizim bölgede e, yani diğer insanlardan çok da farklı olmayan e, bir takım e, talepleri dillendirdiklerini ya da kaygıları seslendirdiklerini ya da beklentilerini ifade ettiklerini görüyorsunuz. E, yani genel anlamda onların seçmen tabanında da yönetici tabanında da e, çözüm sürecine yaklaşım e, tepe yönetimiyle çok da şey değil, e, çok da uyumlu değil. Ha bu dediklerim tabanın elbette çoğunluğu değil belki. Ama yani taban içerisinde e, bence parti yöneticilerinin e, dikkate alması gereken e, belirli bir e, ağırlığı da oluşturuyorlar kendilerine.
İzninle abi, e, ta, nitekim anketlerde de bu ayrışmanın e, giderek net görüldüğünü söyleyebilir miyiz? Sizler de
<clears throat> Netleşmeye başladı. Yani bizler derken biz de üç dört firmanın İşte piyasanın gördüğü anketleri bizzat alıyoruz, analiz etmeye çalışıyoruz biz de.
yani belirli bir blok. Yani sizler analiz ed- ediyorsunuz, evet.
Orada netleşmeye başladı yavaş yavaş. Yani her geçer
Yani
Şöyle söyleyeyim ben, şöyle söyleyeyim ben Üstad.
geçen gün daha kuvvetleniyor.
Türkiye genelinde C H P'ye oy veren seçmenin en az yüzde otuzu çözüm sürecine destek veriyor.
destekliyor.
M H P'nin de en az yüzde on beşi çözüm sürecine destek veriyor. Bu bütün anketlerde gözüküyor. Yani çözüm sürecine desteğin yüzde kırka yakını e, muhalefet partisinin seçmeninden geliyor.
Ben geliyor, geliyor.
Ki bu e, istikrarlı bir şekilde, hızlı değil, e, artış trendinde.
Hı.
Artış trendi. Bu trende etkileyen faktörlerden birisi P K K'nın sınır dışına çekilmeye başlaması mı? Onu da konuşacağız.
Ee, bunun yanı sıra tabii şöyle bir e, trendten de söz etmek lazım. Bizim bölgede olmamakla birlikte diğer bölgelere giden arkadaşlardan edindiğimiz bilgiler, mesela ilk başlarda gittikleri yerlerde işte bir şehirde beş altı toplantı yapıyorlar. Yüzlerce insanla, yüzlerce yani sivil toplum temsilcisiyle veya işte oradaki kanaat önderleriyle görüşüyorlar. Ama o toplantıların birini örneğin işte bir yirmi beş otuz ya da maksimum kırk elli kişilik bir grup protesto ediyor ve maalesef tabii o protesto daha çok medyada haber oluyor.
Hmm.
Bu ağırlıklı olarak daha işte marjinal bir grup tarafından yapılıyorken son haftalarda yer yer kimi M H P'lilerin de bu tür gösteriler planladıkları ve katıldıklarını görüyorlar. Tabii bu ne kadar devam eder, ne kadar tırmanır onu çok iyi bilmiyoruz ama yani M H P tabanında da bölgelere göre, şehirlere göre değişen bir şey var.
Değişim bir şey.
Yani eskisi kadar e, yani destek vermese ya da karşı olsa bile M H P tabanı öyle sokaklara dökülüp tam tepki de göstermiyor. Ama onu küçük gruplar halinde gösteriler yapıyorlar.
Peki. Şimdi